Merhaba arkadaşlar. Kanalımızın amacı internette YouTube kanalında bulunan kart numaraları gösteren insanların İngilizce videolarını Türkçe'ye çevirip Türk arkadaşlarımıza açıklamaktır. Çünkü bu videolarda kullanılan numaraların hiçbir şekilde Türkçe açıklaması yok ve biz bunu kolaylaştırmak için, herkesin anlaması için bu numaraları Türkçe açıklayacağız. Gene bugün YouTube'da gördüğümüz bir numara Magika Kolpa isimli bir kullanıcının yolladığı Chaos Shuffle isimli bir numara. Bu numaranın İngilizce'de açıklaması yok. Mert arkadaşımızla oturup inceledik ve numarayı çözdük. Şimdi size anlatacağım. İlk önce numarayı yapacağım. Ondan sonra numaranın açıklanmasını yapacağım. Herhangi bir yanlışım olursa şimdiden özür dilerim. Şimdi herhangi bir kart seçiyoruz. Mert, bir kart seçer misin? Bir dakika, alayım ben onu. Kartı görüyorsunuz. Ben görmüyorum. Şimdi kartı iyice karıştırıyorum. Destenin arasında kaybediyorum. Kesiyorum. Ee, masa kaygan olduğu için buradan kaydırarak almak zorunda kalıyorum. Bir, bir kere daha keselim. Şimdi destenin yarısını alıyorum. Ve açık bir şekilde koyuyorum. Bu iki kart desteği karıştıracağız. Yarısı açık, yarısı kapalı bir şekilde karıştıracağız. Şöyle olsun hatta, daha rahat göstereyim diye. Şimdi bu iki desteği birleştiriyorum. Ama burada bir numara var. Ben bu iki desteği kıracağım ve kırdığımda çok güzel bir, bir şey ortaya çıkacak. Şimdi açık olan kısmı desteğin üstüne kapalı bir şekilde koyuyorum. Mert, bana desteği kesebilir misin? Bir kere daha yapalım. Fark etmez. İstediğin kadar kesebilirsin. İstersen karıştırabilirsin de. Hiçbir şey değişmeyecek.
Okay. Okay.
Şimdi Mert desteği karıştırdı. Ee, desteği gördün, numarayı gördünüz. Şimdi bütün desteği açıyorum. Bir tane kapalı kart, açık kart var. Bu seçtiğin kart mı?
Evet.
Arkadaşlar şimdi numaranın açıklanmasına geliyorum. Magika Kolpa isimli kullanıcı e, ufak bir ekleme daha yapıyor bu videoya, numaraya. Onu yapmadan basitçe bir şekilde açıklayacağım. Numara çok basit. Şimdi kart seçilmesi önemli değil. Mesela şu seçilsin. Sinek yedi. En üste koyuyorum. Burada False Shuffle ismini verdiğimiz bir e, numara uyguluyoruz. Bu numara sayesinde deste karışıyor gibi gözükse de aslında hiçbir şekilde sıra değişmiyor. Sinek yedi hala tepede. Veya False Cut. Burada da aynı şekilde. Hiçbir şekilde sıra değişmiyor. Yani burada istediğim kadar karıştırayım. Sinek yedi hala en tepede olacak. Burada ufak bir şey oldu. Neyse. Buradan sonra desteği ikiye bölüyorum. Burada hiçbir numara yok. Sinek yedi hala bunun en tepesinde. Bunu açık bir şekilde koyuyorum.
Şöyle yapayım, daha rahat olacak. Sinek yedi kapalı olan destenin en tepesinde duruyor. Sonra böyle karıştırırken açık olan destedeki son kartın kapalı olan destedeki son kartın üstüne gelmesine çalışıyorum. Burada ne yaptım ondan sonra? Elime aldım ve desteği birleştiriyor gibi yaptım. Ve size dedim ki kıracağım ve çok güzel bir şey olacak. Şu arada buradaki kart neydi? Sinek yedi. Size bunu derken işaret parmağımla en üstteki kartı açık destenin içine çekiyorum. Ve kırarken şu kenarlardan hala tam birbirine geçmediği için iki desteği tekrar ayırıyorum. Böylece ne oldu? Burada üstte bir yere sinek yedi girmiş oldu. Mesela şurada. Ayırıyorum. Bütün deste açık, bütün deste kapalı. Sadece sinek yedi kapalı burada. Çünkü buradan üstünden çektim. Sonra bu desteği sanki hepsini kapalıymış gibi normal bir şekilde diğer destenin üstüne koyuyorum. Böylece içinde bir tek sinek yedi açık oldu. Sonra buradan sonra herhangi bir karıştırma hiçbir şey değiştirmeyecektir. Veya herhangi bir kesme hiçbir şey değiştirmeyecektir. İstediğiniz gibi karıştırabilirsiniz. Eninde sonunda hala bir kart açık olacak. O da sinek yedi. Daha fazla numaralarla sizle birlikte olmaya çalışacağız. Benim ismim Sarper, arkadaşımın adı Mert. Bu kanalda size elimizden geldiğince yardım, yardımcı olmaya çalışacak. İyi günler. Kendinize iyi bakın.